Orada hayalet orada. Orada. Hayalet orada, koş koş.
Şimdi para yok oluyor. Tamam. Kaybolacak.
Tamam dedim ha. Ben de deli.
Bilmiyorum. Geri geri gelmiyor bilmiyorum. Tamam burada burada.
Söyle bana adam geleceğim hadi ha.
Orada birisi var.
Para değil mi?
yedi yüz yirmi söyle.
İndim ben kafanı indim.
Seferden olduğu yerde yedi yüz yirmi vereceksin.
Fokus. Fokus.
Kaçtığını gördüm.
Bak para olur mu?
Bilseydim dün adama dedim tüpü getir ya eve bırakayım.
He.
Ben de takıyorum normalde de.
Bak aklımda yok.
Şey sana gönderdi.
Aklımda yok.
Ne?
Göndermedim.
Nasıl çekti var ya?
EMİRHAN.
Ne dedi?
Ama ben sana
Bak. Bana ne diyor?
O videoyu YouTube'a paylaşalım mı?
Kaybedelim.
He. Şu an YouTube videosu bir tane daha çekiyorum. Orada bir tane saldırgan gördüm.
Ne yapacağız? Pisliği öldürmemiz lazım.
Elinde de bir tane balta tutuyordu.
Vallahi elli milyon dilek Allah verdi.
Yok ben de.
Sana yüz milyon ver.
Heh. Merdiven işte.
Şu an yüz elli. Şimdi anneannem gidiyor.
Şut şut. Mon gravity yapalım hemen. Yüksek zıplama.
Kimindir?
Benim canım
Senin.
Torpil için aldım.
Sonra yarın bir gün güzel vermiyormuş.
Şu an
Evet,
babamın günün yanına atacaktım. Babam bana bakış attı.
Fokus.
Dedim sen yalan.
Fokus.
Onu değil ki.
Geri gelmedi.
Yalanı terk et.
Bende değil. Bende değil bak.
Kötü bir şey var.
Peki sen
Hemen ne yapmamız lazım arkadaşlar?
Gravity.
Evet, Mon Gravity yükseğe zıplayacağız. Yer çekimi yok olacak. Bekle yazayım.
Borcu ben söz vermişim.
Moon Gravity ay yer çekimi anlamına gelir arkadaşlar.
Evet. İşte saldırgan.
Hmm, onu hemen öldürmemiz lazım yoksa o bizi öldürecek. Hemen. Dikkatli olalım. Hemen ona bomba fırlatalım. Silah da sıkalım. Gebersin pislik. Ölmüyor, ne yapacağız?
Kalkan koymuş.
Annemde.
Ölmüyor.
Kalkan koymuş kendine.
Kötü çocuk. Onu öldürmemiz lazım hemen.
Hey beni görüyor. Hayır.
Hey lanet pislik, öl hemen seni.
Kaybolmuş.
Çapsız.
yirmi kere kayboldu.
Gel çıkaralım gel tamam gel gel tamam.
Hey seni lanet pislik, hemen öl. Zengin olacağız arkadaşlar. Bir sürü para var. Of.
Bir, iki,
Hey seni lanet adam, öl hemen. Silah sıkalım ona.
Üç dediğimde aç.
Silah sıkamıyoruz. O kendine kalkan koymuş.
Dur, burada, dur, burada, para, burada.
Lanet pislik.
Gel, gel.
Neyse arkadaşlar, bayramınız kutlu olsun.
Orada bir tane para var. Ben bir kere de görmüştüm.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Umarım bayramınız iyi geçer.
Bir daha.
Ramazan'ın son günü şey dedi.
Tamam.
Hey sizi lanet.
Şuraya çıkmamız lazım. Orada bir tane daha para var.
Büyüyemiyor muyuz arkadaşlar? Dev olmamız lazım.
Aa, hile hile.
Evet, dev hilesini açalım hemen. Sizinle birlikte hemen gelin de girelim. Hemen girelim arkadaşlar. Öğrenelim hileleri. Yes. Durdur, durduramıyor muyuz?
Dude theft wars hileleri.
Kimse görmedi. Yemek yapılmaz.
Sen.
Şimdi parayı bulacağım. Parayı bulursa para artık benim. Evet.
Just just.
Sana bir şey tuhaf oluyor.
Hmm.
Evet. Tamam hadi parayı geri getir.
Just just yazıyor.
Parayı geri getir.
Ne oldu?
Tamam eli çek. Bana dokunmadan geri getir. Evet. Niye?
Just just yazıyor.
Bana dokunmadan parayı geri getir.
Kabul olmuyor.
Diye bana dokunmadan parayı geri getir. Parayı sana iki katını vereceğim. E tamam.
Buraya just just yazıyor. Başka ne oluyor?
Neyse videoyu kapatalım arkadaşlar. Görüşürüz. Biz oyun oynayacağız.
Parası oldu. Just just yazıyor.
Hop, hemen bunu yapmamız lazım.
Hemen yapmamız lazım.
Keş keş dokuz yüz doksan dokuz diyor.
Memo beni aramış bana diyor.
Videoyu durdurduk şimdi.
Ne diyeyim?
Bu duramıyor.
Onu gerçekleştirip sonra.
Tamam kapatalım.
Memo diyor.